Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro kırk iki. Bugün sizlerle birlikte Her Şey Yukarıdan Düşüyor serinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Seriye çok büyük bir ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Aha, burada barut vardı lan. Neyse. Arkadaşlar video dışı hiçbir şey yapmadım. Yani en son nasıl durduysak öyleyiz arkadaşlar. Şuradan bir giriş yapalım bence ya. Şuradan bir giriş efsane akar. Şöyle bir kıralım. İlgi gösterdiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tam gaz ileri. Bu evde bir çekin düzen getirmek gerekiyor ya. Şu demirleri de toparlayalım arkadaşlar. Kömür falan var. Bunlar önemli yani. Bugün ev yapabilirsek ev yapalım. Şöyle bir temelini atalım yani. Şurada demirler falan var. Uf. Biz bir ocak falan yapalım. Çok iyi olur. Şuraya bir geçelim. Arkadaşlar şuraya bir sandık falan koyalım ya. Bunun üstünü zaten kapatmaya gerek yok diyeceğim. Şuraya bir çalışma masası atalım. Şuranın üzerine bir şey yapalım. Şöyle nasıl yapacağız? Şöyle şunu da kıralım. Buranın üzerine gelebilir. Tamam. Ya da şunu şöyle mi yapsak? Neyse ayarlarız ya da. Sonra şuradan bir fırın falan yapalım. Şu demirleri falan pişirmek gerekiyor. Demire atalım. Kömür vardı. Biraz meşale yapalım. Bir de sandık yapalım ya. İki tane sandık atalım. Ay yanlış yaptım. Eğilmeyecektik. Şuna eğilerek yapacağız ha. Tamam. Şu şöyle hayır. Tamam yaptım. İnek çağırma yumurtasını arkadaşlar e, zombi yumurtasıyla değiştireyim mi? Yani çağırma yumurtasıyla değiştireyim mi? Kimse yazmamış. Onu yorumlara hemen yazın arkadaşlar. Bence değiştireyim gibi düşündüm ama bilmiyorum. Arkadaşlar A D Ş diye yazdım onu. Değiştireyim abi diye sordum ama e, cevap gelmedi. Neyse bir dahaki videosuna atacağım. Ne oluyor ya? Abi Enderman değişik değişik hallere girdi ya. beş tane oldu. Şuradan bir abi şeyimiz yok ya. Şunları bir şey yapalım. Oduna çevirelim. Sonra şunların hepsini bir şöyle yap ya. Lazım olur. Kazma yapalım ilk başta. Başka ne atabiliriz? Şunu da at ya. Bunu da atalım. Bir kömür bitti. Kömür yetmedi. Nasıl yetmiyor ya? Hadi bir tane daha koyalım. O yeter bence. Sonra balta yapalım bir tane de. Kılıç yapmadık hiç ya. Kılıç yapalım bir tane de. Taştan yapalım. Çok fazla kullanmayız. Şuradaki kömürler falan almak lazım. Ya yemeğimiz olmadığı için atlayalım bir. Gerek yok. Ha. Oy, güzel bir yerde doğduk. Abi şuradan bir şu arkadaşlar lütfen şunu bir kapatalım hızlı bir şekilde. Böyle olmayacak. Çok fazla yağmur yağıyor. Neden bilmiyorum. Abi muson ikliminde miyiz mi? Ne yapıyoruz? Vallahi çok fazla yağmur yağıyor bu seride. Diğer oyunlarda hiçbir şey yağmıyor yani çok fazla. Biraz da taş toparlamak lazım. Ya inek falan bulmak lazım. İneğe gerek yok da e, şeye falan lazım ya. Koyun falan lazım. Yatmak için falan. Arıyorum arıyorum bir şey yok yani. Şundan vardı ama olsun. Arkadaşlar ben biraz e, kasılayım. Buraları hızlandırırım. Yani maden yapayım. Buraları hızlandırırım arkadaşlar.
Arkadaşlar gece oluyor. Ben burayı bir sabah edeyim arkadaşlar. Tamam, sabah ettim. Şu lapisleri de alalım. Önemli. Ben biraz daha kasılıyım. Arkadaşlar fidan buldum. Daha yeni. Ladin fidanı bulduk. Tamam, güzel güzel güzel. Gördüğümüz yerde bunları dikeceğiz daha. Güzel. Şunlar falan kıralım yani. Bunlar önemli. Fidan falan yok yani elimizde. Sıfır fidan. Şunu bir kıralım. Yok abi, hiçbir şey çıkmıyor. Neyse, devam devam. Abi köylü sesi var. Tüccar sesi mi? Abi hı falan diyor. Bak sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Bak tam şuradan falan geliyor. Şurada. Aa, köylü. Köylü arkadaşlar. Hemen üstünü kapatalım. Abi üstünü kapat kapat kapat. Buraya bir ışık atalım. Abi çok iyi. Köylü bulduk ha arkadaşlar. İlk köylümüz. Şuraya bir köylü e, işaretini, bizim ev şuradan mıydı? Abi neredeydi? Dur bakalım. Çok iyi çok iyi. Abi, efsane bir şey bulduk. Şuraya köylü işaretini koyalım da. Bizim ev şurada. Şuradan bir geçit yapabilirsek, bizim evin oraya götürebilirsek çok iyi. Tamam, şuradan bir atlayalım. Abi yine yağmur yağıyor. Vallahi bu çok bereketli bir toprak. Bir tır clear çekelim. Tamam abi, mükemmel. Çok iyi. Şuralara bir meşale atayım diyeceğim de atmayayım. Ben bir öleyim ya. Abi köylünü şimdi bizim ev şuradaysa şuradan bir geçit falan yapalım. Arkadaşlar ben bir eve varayım artık ya. Varamadım. Bizim ev şurada. Köylü nerede? Bir bakalım. Ha, köylü şurada oluyor. Ee, çapraz şekilde gidersek abi biz buranın bir üstünü kapatmak lazım ya. Arkadaşlar ben şuranın bir üstünü kapatayım diyeceğim de e, yatacak yeri yok. Spawner çeksek. Spawn çeksek. Neyse. Arkadaşlar şunları buldum. Göstereyim. Abi bir şey ölüyor. Bir şey öldü. Allah Allah. Bir şey öldü ama neyse. Giden gitti. Arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım yani. Köylüyü görünce köylü bayağı zor bulunuyor. Abi kürek yapmayı da göstermiyor. Elimizde yapacağız. Abi bir tane daha mı köylü var? Herhalde yok lan bizimkinin. Bizimkinin sesi geliyor. Köylü bulduğumuz iyi oldu valla. Şurayı bir tık daha genişletelim de. Daha üstünü kapatacağız. Şurayı bir tık daha şöyle falan yaparsak. Şimdi bizim köylü şu tarafta olduğuna göre bakalım. Bak şu tarafta. Tam şuradan falan gidersek bizim köylüyü buluruz. Şunu kapatarak ilerleyelim ya. Bizimkinin üzerinde kapatmazsak. Ben oraya bir varayım arkadaşlar. Köylüyü getireyim. Ee, hızlandırarak devam edelim.
Abi köylüyü bulamadım. Köylü şu tarafta işte. Şu tarafta oluyor. Abi her yere kazdırma benim için ya. Şş, bir aydınlık yapalım. Videoda çok karanlık gözüküyor. Her çeşitten blok olunca her şeyi kullanıyoruz. Abi köylüyü nereden getirtmeye çalışıyoruz valla. Hah. Köylü burada galiba. Köylü burada mı? Köylü üst tarafta herhalde. Yo. Ben bir üst tarafa bakayım ya. Neredeymiş bu köylü? Köylünün olduğu yer nere? Abi şu taraftaymış. Bizim evde şu tarafta. Bakayım bir. Tam mekanına çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz abi. Tamam, ben şu köylünün olduğu yerden bir atlayayım. Ay. Tamam bekle bir köylü. Köylü bekle. Oraya falan gitme dur. Bekle bekle bekle. Aha aha aha. Tamam. Doğru gitmiş ama bir dönmüş herhalde. Gelme köylü. Düşeceğim. Sen gitme şunu. Tamam dur. Orada dur. Tamam üstünü kapat. Şimdi abi köylünün kafasına bir şeyler düşüyor abi. Burayı kapatmamız. Bekle köylü. Abi yine yağmur yağdı. Ben bir yine Wither Clear çekeyim. Tamam bir tane daha Wither Clear. Çok fazla yağmur yağıyor ya. Bu kadar yağması kötü şeyler olmasın da. Ha tamam anladım. Tamam tamam tamam. Ben şöyle çapraz şekilde falan gitmişim. Ama bu köylü düşer. Bu köylü düşmesin diye şuralara koruma çekelim. Şuralara da şöyle bir çekelim. Tamam tamam. Mükemmel. Bu köylü hiçbir yerden kaçamaz. Şuraya da şöyle yaparsak. Düşerse düşsün abi. Tamam düşsün ya. Şimdi köylüyü getirtirebiliriz. Bir yerlere düşmesin ama. Bu bir yerlere sıkışmasın, düşmesin, gitmesin. Tamam gel abi şimdi köylü. Köylü reis gel. Gel gel gel. Gel abi. Ya geç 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 geç. Tamam tamam tamam. Tamam bir şey yok. Hadi geç. Tamam. Bura kapandı. Ben bir time set çekeyim. Abi köylünün ağzına... Abi bu köylüye başımıza iş açacak ya. Aha tüccar köylü. Dur bekle. Ne satıyorsun? O, vallahi alacağım şey yok. Aman seni bir kayyağa oturttursak. Sen bir bekle. Sen şuraya bir düş bak. Abi düşseydi çok iyi olurdu. Blok da yok yanımıza. Varmış. Nasıl blok? altmış dört tane var ya. Hah. Or- oralarda dur abi. Tamam. Bizim ev nerede şimdi? Abi bizim evi bulamıyorum. Sürekli bir kaybediyoruz. Ne olmuş lan oraya? Orada mıydı? Bunun altına ha biz doldurduk herhalde. Ya da doldurmadık. Bir şeyler olmuş ama neyse. Dur bizim evi bulalım bir. Abi bizim ev şurası ya zaten. Niye hep böyle değişik aksiyonlara giriyorum ben ya? Köylü sen sen şurada bir dur. Şu, yine bir set çekme operasyonları geçireceğiz. Abi bir çekil. Çekil abi.
Bunu kılıçla kırsaydık daha güzel olurdu. Neyse. Bakayım bizim köylü. Bizim ha tüccar, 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 tüccar. Tüccar sen neredesin? Aa, tüccarı kaybettim. Ses geliyor ama kendisi yok. Abi kafaya ildi işte yine. Bu tüccar değil mi? Abi tüccara ne olmuş? Tüccarın e, malum yerlerine bir şeyler geliyor. Bunun üstünü bir kapatalım. Çok kapattık. Aşırı kapattık. Bekle. Sen bir gelme abi ya. Bir yağmuru eksik olmuyor ya. What? Bir şey yok. Tüccar. Tamam. Dur lan sen de. Tamam şuradan getirtirim abi ben. Abi şu ileride sesi geliyor. Tamam. Bak şuradan çıkamaz. Buradan bırakırız. Şuradan da gidemez. Buradan da gidemez. Şuna bir bakalım. Yok bundan. Sonra arkadaşlar ben şuralara bir hızlandırayım ben. Sizi diyor yormak istemiyorum. Abi bizim ev neredeymiş? Bizim ev nerede şimdi? Ben evi kaybettim yine ya. Ha bizim ev şurada. Bizim köylü de şurada, çapraz gideceğiz. Tamam abi. Şuradan gidersek. Şimdi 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 şimdi. Tamam ben buraları bir hızlandırayım abi. Çok oylandık. Tamam enteresan bir yollardan gelecek ama olsun. Abi bizim köylü mal bence. Şu salak köylü var ya. Bizim köylü ne oldu? Eyvah. Öldü galiba. Ya burada nasıl kafasına bir şeyler düşmüş olabilir ya? Buradan da gitti. Aha ona burada burada burada. Abi sen köylü. Sen burada dur. Bir kayık getireceğim sana. Sen şurada bir dur. Tamam. Arkadaşlar ben kayık getireyim. Üstünü de kapatayım şuranın. Bayağı bir üstünü kapatalım. Ben şuranın üstünü kapatayım. Buraları hızlandıralım. Evet arkadaşlar, buranın üzerini kapattım. Daha güzel oldu. Şimdi şuraları bir şuraları bir kıralım. Şu alt tarafını da kıralım bence. Arkadaşlar yeni kazma da yaptım. Görmüşsünüzdür belki. Daha yeni. Şimdi biz şu kayıya bir oturtturalım. Şunlar da kaçmasın abi. Bir şeyler olur. Çakılla dövüşüyoruz artık. Ne var ne yok tüm odunları alalım abi. Bot mu kayık mı deniyor. Neyse. Yap. Kaç tane yapılıyorsa dört tane yapılıyor. Dört tane yap abi. Ne gerekiyorsa yap. Bir iki tane alalım. Biraz da odun alalım. Odun. Tamam odun gerek yok ya. Benim çıkacağım e, blok da yok ya.
Ben şu bir Wither Clear çekeyim. Sabah da ettim. Tamam, bu kırılacağı zaten belliydi. Bizim tüccar nerede şimdi? Tüccar önemli. Tüccarın sesi bir, bir yerden geliyor. Öbürü bir yerden geliyor. Tüccar? Şurada mı? Ha burada burada. Tamam abi, üstünü kapatmak lazım buranın. Bak benim üzerime düştü. Öleceğim ben. Ben öleceğim yani. Tüccar ölmeyecek de ben öleceğim. Seni küçük bir yoracağız tüccar beyefendi. Tamam, değişik değişik yollardan getiriyorum seni zaten. Buraları görmeyeceksin zaten. Şurada falan bizim mi? Bir bakalım. Şuradan ittirsek diyeceğim de canı da falan azdır bunun ya. Hah, burası da kapalı. Burası da kapalı. Sen şimdi bir gel artık. Gel. Bak senin için e, taht falan yapıyorum yani. Gel işte. Tamam abi. Şimdi bu sefer oldu. Sonunda oldu. Bu sefer de oraya gitme abi bak. Artık. Artık orayı da kırabilirim. Gel sen de. Şurada cadı var. Sesi geliyor. Cadı sesi geliyor. Gel gel. Abi en de sonunda geleceksiniz. Ben şuraya falan koyayım. İki tane falan. Gel abi gel abi. Tamam, orası yok abi. Orası yok. Geç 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 geç. Sırayla sırayla. Sırayla otur. Tamam sen otur. Sen de şuna otur. Şunu biraz şu tarafa götürelim. Ay öleceğim öleceğim öleceğim. Sen tüccar, sen de şöyle bir gelirsen. Tamam sen de ona otur. Otur abi. Oturdun. Tamam. Tamam abi. Şu bir Wither Clear çekelim yine. Abi yok, gelmemiş bu. Yine. Bak senin için çok şeyler, güzel şeyler getirdim. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Ben buraları bir hızlandırayım. Neyse bu gelir arkadaşlar. Ben bir öleyim şurada. Şuradan atlayayım filan. Bir atlayayım ben, bir öleyim ya. Tek tek vurumluk canım kalmış zaten. Şuradaki şeyleri de alalım arkadaşlar. Bunları unutmuştuk. Şeker kamışı. Şeker kamışı. Bu yeni mi? Arkadaşlar yeniymiş bu. Bu yeniymiş. Bizim bulduğumuz farklıymış. Ne diyorsun? Vay yanına. Bunun şeysi vardı. Şu alt tarafta diyorduk. E nerede? Arkadaşlar hani ilk başta e, videonun ilk başında göstermiştim. Bu bizimki falan diyordum. Bizimki değilmiş herhalde. Çünkü şeker kamışı olsaydı ben hemen şey yapardım. Bunun şeysi nerede ya? Abi ben bir tane daha ölmek istiyorum. Lütfen öldürün beni. Ben bir tane daha ölmek istiyorum. Abi bunun şeysi neredeydi?
Spawner'ı nerede? Bak tüm yeri kazarım bak, onu söyleyeyim. Ya da, aa, evet burada burada. Bu ne? Zehirli örümcek. Arkadaşlar bir tane daha spawner bulduk. Millete hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Şu an bayağı şanslıyız. Aşırı şanslıyız. Yani aşırı aşırı şanslıyız. Dur bekle. Abi hiçbir şey de olmadığı için şunları at ya. Millete hayırlı uğurlu olsun. Şunu da alalım. Varilimizde almış oluruz. Çok iyi, çok iyi. Aşırı iyi. Arkadaşlar yeni bir tane daha spawner bulduk. Of. Mükemmel. Burayı da belli edelim. Abi belli edecek kadar taşımız, toprağımız hiçbir şey yok yani. Bayağı artmış ya. Şurada elmas mı var? Evet elmas var. Çok iyi. Tamam dur biraz daha belli edelim ya. Şunu alalım. Ray falan var ama la- ray kullanmayız ya. Bir süre kullanmayız. Bizim ev şurada. Bir tane de şuralarda bir şeyler vardı. Atlayalım. Tamam. Şuradaki elması da alalım. Sonra videonun sonuna gelelim. Tamam. İlk elmasımız. Ay elmas gitme. <laughs> Öyle bir şey yapma. Diğer bölüme de artık, e, evimizi genişletiriz. E, başka neler yaparız? O duruma bağlı. Ve herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Ramazan bayramı. Arkadaşlar ben bir Wither Clear çekeyim de. <laughs> Bu seride çok fazla Wither Clear çektik ya. Çok fazla, e, time set çektik. Burada yine değişik köylü sesleri geliyor. Boğulmuş sesi geliyor ya. Şuralardan buradan. Bak bak bak. Duyuyorsunuzdur. Abi bayağı, e, ızgara içmiş, e, boğulmuş sesi geliyor. A, a, yok artık. Ağzına kır. Arkadaşlar. Videoyu bitirecektim. Vallahi yemin ediyorum videoyu bitirecektim. E, ne diyorsun? Kabuk bulduk. Abi ölme. Ya ölme abi ya. Neredeydi o? Orası neredeydi? Arkadaşlar oradan ne-, neresiydi? Neyse. Ben, e, videodan sonra orayı bulurum. E, üstüne bir, bir şeyler çekerim. Bak sesi geliyor. Yok ya. Ben onu bulmadan olmaz. Ben videoyu kapatmam. Şuradan geliyor. Şuradan falan geliyor işte. Boğulmuş dedim. E, kabuk bulduk. Ya işte çöllerde bulunan, e, zombi ya. Ona ne deniyorsun? Burası değil mi? Bakayım. Bunun içinde ne var? Büyülü ah.
Abi mükemmel bir mükemmel bir seri oluyor bu. Bir vurumluk canı kalmış. Arkadaşlar çok mükemmel bir seri. Lütfen like atın. Şuradan bir tahta falan alayım da bari. Abi alacak şey yok yani. Şunla belli edelim. Bir videoyu kapatacaktım abi. Yeniden bir tane daha spawner bulduk. Kaç tane oldu? beş altı tane oldu herhalde. Sürekli bir spawner buluyoruz yani. Çakıl falan koyalım. Şunu alalım. Şunu koyalım. Sonra çakıl koyalım. Sonra başka şundan koyalım. Şundan koyalım. Bir tane daha koyalım. Şunu açalım. Şundan biraz daha koyalım. Bak hadi yetmedi. İki tane de bundan koyalım. Tamam. Neyse videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video arkadaşlar videoyu bitiremiyorum. Yani öyle bir şey. Neyse, şurada bitirelim artık. Bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.